Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir haftaya başladık ama ben bu haftaya işlem yaparak başlayamadım. O yüzden kısa bir short videosuyla genel olarak bir analiz yapmak istedim. Yarın canlı yayınlarda işlemlere devam edeceğim. Şu an altında 4131 seviyesindeyiz. Bugün 25 Kasım Salı günü saat 12.10 geçiyor arkadaşlar. Benim beklentim şu şekilde. Eğer 4145 seviyesine temas gelmeden bir geri çekilme görürsek bunu altında şu an kısa vade için long fırsatı olarak görüyorum. Çünkü 4145 seviyesine kesinlikle ben altında temas etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer şu anda 4145 seviyesine temas etmeden bir geri çekilme görürsek onu long fırsat olarak değerlendireceğim. 4145 seviyesinden sonrasını tahmin edemiyorum. Buradaki tepkiyi görmemiz gerekiyor. Ama olur da eğer 4145 seviyesi kırılırsa burada tekrardan ben 4185 seviyesine kadar tekrardan bir long fırsatı aramak istiyorum arkadaşlar. 4145 seviyesi kırılmadığı takdirde burası benim short bölgem olacak. Kısa vade için altında benim şu anda beklentim sadece 4185 seviyesi maksimum. 4185 seviyesinin üstünü beklemiyorum altında. İşlemlerimi de altında buna göre alacağım arkadaşlar. BTC için baktığımızda BTC'nin günlükte çok önemli bir direnç seviyesinde olduğunu görüyorum ben şu anda. Bu bölge yani 88.800 bölgesi, buradaki pivot bölgesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bölge bugün kırılıp kırılmayacağını izlemek istiyorum. Bu bölgenin çok aslında dayanabileceğine inanmıyorum. Güzel bir direnç seviyesi ama altındaki asıl böyle yoğun emirlerimizin olduğu arz talep bölgemiz 92.700-93.000 bölgeler arasında. Buradaki tepkiyi çok merak ediyorum. Buradaki tepki gelene kadar şu anda bir şey demek çok zor. Şu anki beklentim günlük bazda buranın kırılımını görürsem 93.000 seviyesine kadar long yönlü bir pozisyon almak istiyorum. 93.000 seviyesinde tepkiyi görmek adına bir geri çekileceğim. 93.000 seviyesinden sonrasında yorum yapmak bence kısa vade için şu an çok zor. Sadece benim gördüğüm şey şu. Canlı yayınlarda sürekli bunu söylemeye devam ediyorum ama bugün öğlen 3'ten sonra Bitcoin'de bir yükseliş görüyoruz. Genel olarak 4 saatte hiç geri çekilmeden güzel bir yükseliş görüyoruz. Ama şuna baktığımız zaman bugün öğlen 3'ten beri dominansa baktığımız zaman dominansta bugün bir düşüş var. Yani Bitcoin yükselirken dominans düşmeye devam ediyor. Bu da panik satışlarının gelmeye devam ettiğini gösteriyor. Yayınlarda dediğim gibi burada panik satışları devam ettiği sürece ızdırap vere vere bu sürecin devam edeceğine inanıyorum. Genel olarak beklentilerim bu şekilde. Bugün bunlara göre işlem almaya devam edeceğim. Hem de piyasayı yorumlamış oldum. Yarın canlı yayınlarda canlı işlemlerle tekrardan görüşmek üzere.